Rüyada yorgan görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun. Rüyada yorgan görmek yuvaya, rahatlığa, kuvvete, emniyete, dinlenmeye, faydalı bir kadına, erkeğin birlikte yatacağı kadına işaret eder. Rüyada yorgan gören kişi mutlu olacak demektir. Buna bir işarettir. Bekar kişinin rüyada yorgan görmesi, sözlenmesine, nişanlanmasına ya da evlenmesine işaret eder. Rüyada yorgan görmek, akıllıca davranmak, rahat bir geleceğe sahip olmanızı sağlayacak olmanıza delalet eder. Rüyada yorgan görmek, rahatlık ve kuvvet demektir. Bazı kere de rüyada yorgan, rahatlık, kuvvet, emniyet, faydalı kadın ve dinlenmek ile tabir edilir. Buna yorumlanır. Yorgan görmek mutluluğun işaretidir. Doğru ve mantıklı davranışlarınızla geleceğinizi garanti altına alacağınıza bir işarettir. Rüyada yorgan görmenin anlamı mutlaka bir mal sahibi olmaya işarettir. Bu mal yeni bir elbise, yeni bir ev, bir tarla, bir dükkan veya bir araba da olabilir. Rüyada geceleyin bir yorgan alıp ve onun içinde uyuduğunu gören kimse bekarsa evlenmeye, evliyse rahatlığa kavuşacağını işaret eder. Rüyaların en hayırlısını Allahu Teala bilir. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.